Ey insanlar, şüphesiz elçi size Rabbinizden hakla geldi. Hak, doğru, güzel, isabetli olarak geldi. Öyleyse iman edin. Sizin için hayırlıdır. İman hayırlıdır. İmansızlık hayırsızdır. Eğer inkara saparsanız şüphesiz şeytan Allah'a sığınırım. Gökte olanların ve yerde olanların tümü Allah'ındır. Allah bilendir, hüküm hikmet sahibidir. Yani hiçbir şey yapamazsınız diyor Allah. Yani her şey zaten Allah'a ait. Siz kabul etseniz etmeseniz de Allah'a aittir diyor. Andolsun kitap ehlinden ölmeden önce İsa Mesih'e inanmayacak kimse yoktur. Kıyamet günü İsa Mesih de onların aleyhine şahit olacaktır. Aleyhine değil, bu ilave etmişler. Aleyhine değil, şahit olacaktır diyor sadece. Arapçasında şahit olacaktır. Ebced'i 2019 tarihini veriyor.
İnşallah.
Bir şey olacak demek ki 2019'da. Bakın.
İnşallah.
Allah yemin ediyor, andolsun kitap ehlinden, yani Musevi ve Hristiyanlardan ölmeden önce İsa Mesih'e inanmayacak kimse yoktur. İlla ki inanacaklar diyor Allah. Hepsi inanacak. Kıyamet günü o da onlara şahit olacaktır. Şimdi bu nasıl olur? İsa Mesih gelir, insanlar onu görür, ehli kitaptan. Herkes ona iman eder. Bir dünya hakimiyetinde olacak bir ayet bu. Öbür türlü bazı şahıslar düşünüyor ki ölmeden önce iman edecek. Ya kardeşim, ölmeden önce iman ettiğinde zaten imanı geçerli olmaz. İman olmuyor. Kur'an'ın ayetine göre o iman değil. Mesela Firavun son anda iman ediyor, imanı geçerli değil. Diğerleri için de mesela ehli küfür de can boğaza dayandığında, iman ettiğinde imanı geçerli olmaz. Sen ne diyorsun? Can boğaza dayandığında iman edecekler diyorsun. Allah onu imansızlık olarak görüyor, sen iman olarak görüyorsun. Ama ikincisi doğru olanı, İsa Mesih geldiğinde ehli kitabın hepsi İsa Mesih'e iman ediyor. Düz, mantıklı, anlamı olan ifade budur. Kur'an'a uygun olan ifade budur. Bunu anlamazdan geliyorlar.
Çok açık.
Ebced'i de 2019 tarihini veriyor.
Maşallah. Maşallah, maşallah.